Romantik bir evlenme teklifi aldın mı Rukaya?
Çok romantik ve çok güzel bir evlenme teklifi aldım.
Hah, nasıl bir evlenme teklifi?
Şöyle, ben hiç hazır değildim. İlk önce onu söylemek istiyorum. Bizim tanışma sürecimiz 3 ay sürmüştü. Yani o bir defa geldi, bir hafta sonu geldi. Ben bir hafta sonu geldim Türkiye'ye. O işte Makedonya'ya geldi. Ondan sonra bir 3 günlük ben işten izin alabildim. Dedi gel de güzel bir zaman geçirelim beraber. Tamam dedim. Benim de biliyorsunuz ikiz kız kardeşim var. O da burada evli. <laughs>
O ilk fotoğraftaki çocukla mı evli?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ve yani komşuyuz. Bu kadar yani dengelemedi.
O da mı ikiz?
Geldim. Neyse bir büyük ada turu yaptık. Gezdirdi falan filan beni. Dedi yarın arkadaşlarla hep beraber Sapanca'ya gidiyoruz. Bu arada ben bir ay sonra gelecektim tatile İstanbul'a da bana Boğaz'da evlenme teklif edecekti. Ben ona hazırlanıyorum. O beni öyle hazırlıyordu. Neyse bir Sapanca'ya gittik.
Sağ gösterip sol vurdum.
Hazırlıklar falan filan. Mangallar, köfteler yapılıyor. Şey aldılar.
Bak iş dönüyor dolaşıyor yine köfteye geliyor yani.
Köfteye geliyor, <laughs> evet. Ben bir tek köfte yediğim için o zamanlar. Şey olmuştu. Arkadaşlar da, Yiğit'in arkadaşları hepsi geldi. Hiç kimse de bir şey de demiyor bana, çaktırmıyorlar da.
O kadar köfte var yani, bir şey mi diyecekler? Oysa ki yiyorlar.
Yani bir insan bir şey söyler, bir giyinirim, süslenirim ya. En kötüsü bir fondöten sürerim yüzüme. Benim altımda spor ayakkabı, tight, dağa gitmişim, dağın tepesine gitmişim. Üstümde eşortman. Neyse şey yaptılar, işte slideshow gösterisi yaptılar bize.
Ne gösterisi?
Bizim slideshow gösterisi. Onun Türkçesi ne oluyor?
Slide.
Slide mı? <laughs> Tamam, slide gösterisi yaptılar.
Evet.
<laughs> Ondan sonra şey dedi işte, arkadaşlar oturduk masada yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar diyorlar sen niye burada oturdun? Sen işte karşımızda oturman gerekiyor. Diyor dedim ben burada rahatım, ben burada oturmak istiyorum. Kalkamadım yerimden. Hiçbir türlü kaldıramadılar beni o sandalyeden. Yapıştım kaldım. Dedi bir arkadaşı dedi en kötüsü bari bir kalkın dans edin. Yani bizim tanıştığımız yeni çiftler herkes dans ediyor çocuklarla. Kızlar dans ediyorlar çocuklarla. Ben de hayatta dans etmem ya. Siz manyak mısınız? Ben kendimi ağır bile alacağım.
Evet, saçma sapan bir gelenek yani.
Gerçekten çok saçma bir şey geldi.
Tanıştınız, dans edin yani.
Bir de tanımıyorum yani. Bir defa görmüşüm çocukları, tanımadığım insanların önünde ben şimdi alacağım burada.
Tanımadın ama geldin bizimle beraber Sapanca'ya.
Çevireceğim, oynayacağım falan. <laughs> Olmuyor. Ağırlığım koymam lazımdı. Neyse Yiğit'e baktım. Yiğit artık yüzü çökmüş, üzgün. Bu kızı bu yerden kaldıramıyoruz. Yani sandalyeden kaldıramıyoruz. Üzüldüm, dedim tamam hadi kalk dans edelim. Kalktık dans edelim. Bir baktım benim resim, müzik başladı. İşte slide gösterisinde benim resim. Aa dedim, şok oldum. Benim resmim ne işi var burada?
Almış yüzüğü, <laughs> yüzüğü bir de çimenlerde şey yapmış.
Toprağın içine gömdüm.
İçeride gömmüş yüzüğü kutusuyla beraber. Baktım benim resmim.
Ya yerini kaybetse ne eğlenirdik ha.
Bir de şöyle bir şey vardı İlker Bey, bir köpek vardı.
Birazdan herkes eşeliyor yerini.
Bir köpek vardı. Yani zifir karanlık, hiçbir şey görünmüyor. Bir köpek vardı, durmadan orada etrafta dolanıyor.
Yüzüğün olduğu bölgeye gitti.
Orasının işte sitenin bir köpeği. Durmadan köpeği hoş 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 kovuyor köpeği. Şu köpeği rahat bıraksana, niye kovuyorsun şu köpeği yani? Neyine senin köpeğin? Yok şurada olmasın, burada olmasın istemiyorum köpeği. Meğerse orada yüzüğü gömmüş toprağın içinde. Yüzüğü yemesin köpek.
Oh, yesin.
Neyse kalktık dans ediyoruz.
Köpekler bayılır yüzüğe.
Evet, <laughs> bayılır.
Bizim köpekler de bak yüzük görmesin abi.
Ama İlker Bey öyle böyle bir yüzük değil, anlaşalım. 5 taşlı pırlanta yüzük yani öyle bir... Ooo! <laughs> Onu hak ettim. <laughs> Evet, 5 taşlı pırlanta yüzükle evlilik teklifi aldım.
Senin haberin yok tabii.
Değer. 1000 kilometre uzaktan gelmişim. Pasaport çıkartması lazım yani.
Hatayı başta yaptım.
Değer benim için. <laughs> Ondan sonra... <laughs> Ondan sonra bir baktım Yiğit yok. Şimdi dans ediyoruz ya.
Köpek yüzüğü bulamayınca Yiğit'i yemiş. Ha.
Hayır, Yiğit yere düşmüş. Yani dize çökmüş, bana evlilik teklif edecek. Arkadaşlar arkadan diyorlar şimdi değil, niye şimdi dize çöktüm, biraz daha sonra işte gösteri bitecekti falan filan. Açmış yüzüğü, bana diyor benimle evlenir misin? Ben şok oldum.
Havai fişekler falan da vardı orada yalnız.
Arkadan da başlara havai fişekler falan patlıyor yani. Bayağı bir 10 dakikalık bir havai fişek gösterisi yaptık. Yılbaşına mı girdik, evlilik teklifi mi aldık anlayamadım o anda. <laughs>
Memnun olmadın mı yani havai fişek?
Çok memnun oldum. Ama yani üstümde bari güzel bir kıyafet olsaydı ya. Yani ona ben takılıyorum durmadan. Bir de 3 ay sonra evlenme teklif ediyor. Ben diyorum ne dedim? Evlenme teklif ediyorsun. Hayır dedim, öbür ay evlenme teklif edecektin. Hayır dedim, daha tanışmıyoruz biz diyorum. Niye sen?
Ne kadar romantiksin. Bak sürekli gel.
Ya abi onun lügatında var o.
Ben gerçekten hiç romantik bir insan değildim.
Aşkım.
O beni romantik yaptı. İyi ki de yapmış. İyi ki de yapmış.
Ya. Öf.
Öyle unutulmaz.
Erkekler, kadınlarda erkeklerde öyledir muhtemelen. En doğal haline aşık olur.
Evet.
Erkekler kadınların makyajlı, rujlu bilmem ne yapılması asla söylüyor. Haddim değil zaten. Ama daha ziyade böyle saçlar ittirik böyle toplanmış da bilmem nedir filan.
Şort.
Erkekler o haline aşık olur. Doğru mu?
Aynen abi.
Doğru mu Okan?
Doğru.
Ha, ya bileyim ona göre. Gerçi senin aşık olmana gerek yok. Ne yapman gerektiğini Yaren sana söylüyor.
Aynen.
Sen şimdi bana aşık olacaksın. Filan hepsini zaten anlatıyor sana yani. Peki evet. Rukaya nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Sosyal medyadan tanıştık.
Evet.
Eşim az önce anlatmıştı bir şeyler. İşte sosyal medyada bir tane uygulama vardır. Onu Türkiye'de meğerse uygulamayı kız tavlamak için kullanıyorlarmış erkekler. Benim haberim yok. Tabii biz Ya saf insanız ya, saf insanız.
Makedonya'da niye
Biz bilmiyoruz ki öyle şey için kullanılıyor uygulama.
Peki Makedonya'da ne için kullanılıyor?
Yani etiket yapıyorsun. Mesela etiket yapıyoruz. Ondan sonra Selanik'e gidip o etiketlerle paracık topluyorsun. Selanik'te mesela kahve içebilirsin. Yani ben de aklımda öyle bir şey var. Ben o yüzden o uygulamayı kullanıyordum. Neyse ben İstanbul'a geldim. Kız kardeşim evlenecek. İstanbul'a geldim. Kız kardeşimi görmüş gittiğimiz restoranda.
Çok birebir aynı mısınız?
Birebir aynıyız.
Aynı, aynı.
Gerçekten mi?
Ayırt edemezsin.
Evet, tek yumurta.
Benim de ikizim var aynen yani ama Burak
<laughs>
Senin de mi ikizin var?
da aynen o da dik kafalı olan odur bende.
Ya.
Aynen benim de ikizim var. Benziyoruz ama Burak hiç şey yapmaz yani.
Ben daha rahat.
Karıştırmaz.
Allah Allah, bugün ikizler denk gelmiş.
Ben de tek yumurta ikiziyim bu arada, evet.
Ulan benim de mi ikizim var acaba?
<laughs> Aynen çok güzel bir duygu
Ama çok güzel bir şey. <laughs>
Efendim?
gerçekten.
Kıvanç Tatlıtuğ var. <laughs> Doğru, unuttum ya. Kıvanç'ta biraz benziyoruz tabii. O komik olanı, yakışıklı olanı benim.
Evet, haklısın.
Şimdi kameralarda özel filtre koyuyoruz. Yakından görsen ona Kıvanç demezsin, bana Kıvanç dersin. <laughs>
Ben ikna oldum.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Peki sonra sana etiket mi gönderdi?
Ondan sonra hayır, oradan yürüdü.
Ne gönderiyor? Yürüdü.
Resmen yürüdü yani, dümdüz.
<laughs> Ne dedi?
Beni ekledi, ben de nedense kabul ettim.
Canın istemiş.
Ben işte o anda öyle bir şey istemişim.
Abi işte değil yani.
Ne bileyim ben, ne bileyim işte o anda öyle bir şey.
Ben dinlediğim bütün hikayeler...
Hatta ben şok oldum.
Bak benim dinlediğim bütün hikayeler şöyle, kızlar şöyle anlatıyor. Hayatta kabul etmem, o gün kabul ettim.
Evet işte kader kısmet, ne yapayım?
<laughs> Telefon numaramı hayatta vermem, o gün verdim. Hayır, canın istemiş.
Kader, kader, kader İlker Bey.
Kader değil, seçimlerimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.